Gelini, gelini, gelini Türkmen gelini, saramadım Ali gel gör halimi var. Uykudan uyanmış gözleri mahmur, ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini Türkmen gelini, saramadım ah gel gör halimi.
Ben de bu gurbetin nesine mi geldim? Seher oldu day, bülbülün sesine mi geldim? Ben ölem kurban yar. Dediler, oğul dediler yarim ölmüş. Valla ben de onun yansına geldim, ben ölem hayran yar. Diğeri evimi başıma yıkanım diğeri, ardı sıra ben de yerim Eyvanında güller açıyor, kokusu dört bir yana saçıyor. Sevem dedim vazgeçin nazından, ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini Türkmen gelini, saramadım Gel gör halimi. Seven dedim vazgeçmiyor nazından. Ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini Türkmen gelini. Soramadım hani gel gör halimi. Git gelemem işim var. Oy neyden, vay neyden, di gel gel. Gel gel bela işim var. Oy neyden, vay neyden, di gel gel. Adıyaman içinde, oy neyden, vay neyden, di gel gel. Bir tane sevdiğim var. Oy neyden, vay neyden, di gel gel. Adıyaman içinde, oy neyden, vay neyden, di gel gel. Bir tane sevdiğim var. Oy neyden, vay neyden, di gel gel. Hayda. Görmeyeli yar seni, oy neyden, oy neyden, di gel gel. Bir hayli zaman oldu, oy neyden, vay neyden, di gel gel. Ayrılmamıza sebep, oy neyden, vay neyden, di gel gel. Bir hayli zaman oldu, oy neyden, vay neyden, di gel gel.
Onu bırak. Tamam, ona gerek yok. O bitti. O kalsın abi burada. Hoş geldin.
Hoş bulduk yolcu, nasılsın?
Mercan T V'den Adıyaman'dan sevgili Delal Metin ve ekibi. Sizler de hoş geldiniz. Delal çoktandır konuşamıyor, görüşemeyik.
Vallahi doğru söylüyorsun. Çok uzun oldu.
Doğrusu olun. Bugün ben de Adıyaman'la konuşacağım.
Allah'ına kurbanım sana.
<laughs> Ben de Adıyaman'la konuşacağım abi.
<laughs> Şimdi bak.
Konuşabildim ama yine de dilimiz kayıyor. <laughs>
Antep, Urfa, Kilis, Malatya zaten hep aynı ya.
Değil mi?
Maraş da aynı. Bizde sadece gelum, gidum.
Gelom, gelom gidum. Burada da geliyorum gidiyorum.
Tamam mı bu? Ya aynı fark etmez.
<laughs> Değil mi? Aynı yere mi geliyor?
Öncelikle ben teşekkür ederim Yolcu kardeş bu güzel programına bize Yer verdiğin için diyelim.
Dükkan senin.
E zaten biz kaysiz kaysiz geldik.
Yani.
<laughs> Bazıları geldiği zaman diyor acaba geçsek bir şey olur mu olmaz mı? Biz kaysiz geldik. Çünkü Antep bizim, sen bizimsin.
Yani. Şimdi, abi şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Ee, Hisar Te... Hisar Televizyon, Hisar Televizyon bizim.
Hisar T V evet. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. İki sefer Delal'ın programına gittik. Emin Şener'le birlikte. Her iki, her iki gelişimizde de Yüce Allah'ıma kurban olayım. Yine bir iyiliğimiz varmış herhalde ki bir yerde. Ee, bu şey yaptık. İki tane kaza atlatıyorduk yolda. Birisinde frenimiz kilitlendi. Tam Sarıkaya'dan. Hani sen dedin ya bugün aradığımda tam o tepedeyim dedin Adıyaman il bölgesinde.
He. Karpuz gibi la böyle çık onu.
Abi a, a yol böyle dönemeçte aşağı doğru.
<laughs> yani, yani kurban olurum. Hükümet yani istese orayı da yapar da aynı karpuz gibi çık onu vurur. Buradan da bana düştü. <laughs> Yani,
Abi o yüzden e, yetkililerimize seslenelim valla. E, Adıyaman
o D P'yi abi bir, bir baş göz etsinler yani ortasını kessinler.
yani Besni Gaziantep arasındaki yol hiç hoşumuza gitmiyor. Orada da çok kazalar oluyor, çok canlar gidiyor. O yüzden e, o yolda yapılırsa çok güzel olur. Delal, hemen şöyle bir çingene yapalım mı?
Evet. Şimdi gene de sen böyle bir ufak para kazanmanı söyle.
Tamam o zaman isimleriyle bir alalım.
Onur Ayakkabı ve Çanta Mağazası, Cem Sürücü Kursu, Akif Kuyumculuk, Lider Otomotiv, Turunç Elektrik, Aydoğan Kömürcülük, Mercan Giyim, Üstün Isı Güneş Enerjileri, Yeter Terzanesi, Aydoğan Baklava ve Dondurma Salonu, Elit Bayan Kuaförü, Sağlık Kristal, Tutku Elektronik, Esentepe Avbayı, Kurtarıcı Ticaret, Ünes Reklam, Özarslan Otomotiv, Özlem Çeyiz, Zeki İletişim.
Ben de burada bir ayar vereyim.
Evet, bugünkü sponsorlarımız arkadaşlar. Sponsorlarımıza burada sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ee, sizler de sponsor olmak istiyorsanız arkadaşlar her zaman evet mesajları hatırlatacağız.
Mesajları hatırlatalım tekrardan.
Bizlere sponsor olmak istiyorsanız, tanıtımlarınızın Yolcu Show'da olmasını istiyorsanız arkadaşlar iki yüz yirmi otuz altı doksan biri arayabilirsiniz. iki yüz yirmi otuz altı doksan bir ama bugün değil. Ama bugün değil. Şu saatte ulaşamazsınız. Hiç kimse e, telefonlara cevap veremez. Çünkü telefonlara e, şu anda kapalı. O yüzden yarından itibaren sponsor olmak e, firmalar, sponsor olmak isteyen firmalarımız bizleri arayabilirler. Evet, yine e, mesaj göndermek isteyen değerli dostlarımız e, cep telefonlarınızın mesaj bölümüne giriyorsunuz. Hisar T V yazıp